Yeniden Diriliş Partisi kimdir? Yeniden Diriliş Partisi 39 gönüllü arkadaşın bir araya gelip kurduğu Türkiye'nin yeni bir siyasi partisidir. 8 Haziran 2021 tarihinde resmiyetini kazanmış bir siyasi parti olaraktan siyaset hayatına başlamış bulunmaktadır. Yeniden Diriliş Partisi'ni 39 arkadaş ülkemizin birçok illerinden bir araya gelerekten bunlar Kastamonu, Çankırı, İstanbul, Antalya, Afyon, Bitlis ve Kahramanmaraş illerinden bir araya gelerek kurmuşlardır. Yeniden Diriliş Partisi'nin kurucu kadrosu kimlerden oluşur? Yeniden Diriliş Partisi öncelikle tamamen halkın içinden gelen insanlardan oluşmaktadır. Bunlar mesleklerinde başarılı yöneticiler, kendisini her konuda yetiştirmiş ev hanımı kardeşlerimiz, eğitimini en iyi üniversitelerden mezun olmuş kadın kardeşlerimiz, ekmeğini topraktan kazanan çiftçi kardeşlerimizin içinde yer aldığı bir siyasi partidir. Ve her zaman da halkın içinden gelenlerle siyaset yapacaktır. Ey yerleri ve gökleri yaratan ve insanoğluna sonsuz nimetleri bahşeden Rabbim! Nasıl ki her gecenin bir sabahı var ise her darlığın da bir bolluğu olacaktır. Yeter ki yarattığın insanoğlu senden ümidini kesmesin. Gün artık yeniden dirilişimizin günüdür. Gün artık yeniden Diriliş Partisi günüdür.